Merhaba Antalya üçte izleyicileri. Bugün konuğum Almanya'dan. Kendisi Milliyet Gazetesi eski temsilcilerinden ve aynı zamanda şu anda bir web T V'nin sahibi, Karantina T V'nin yanı sıra Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu kurucularından Sayın Recai Aksu. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, kusura bakmayın, biraz biraz önce bir e, teknik bir sorun oldu. Şimdi ben e, hemen şeye soruma gireyim.
Buyurun, rica ederim.
E, şimdi bu pandemi sürecini yaşıyoruz ve ilk başlarda bütün ülkelerde bir panik söz konusu oldu. E, aksaklıklar söz konusu oldu. E, çok fazla ciddiye alınmadı. Fakat o şey geçti, o pandeminin o ilk heyecanı geçti ve şu anda aşılama sürecine başladık. Aşıyla ilgili Almanya'da e, neler yaşanıyor? E, hangi tür, hangi aşılar kullanılıyor ve aşılarla olan herhangi bir sorun var mı? Çünkü dağıtımla ilgili bir, bir takım sorunlar duyduk.
Yani aslında e, şimdi tabii sorunlar var. Sorunlar olduğu için de buna ilişkin de e, e, tavır alınıyor. E, özellikle de bu aşılarla ilgili örneğin Avrupa Birliği'nden aşı üreticilerine çok uyarı geldi. Onu belirtelim. Ama yani e, tabii bu sizin ifadeniz e, tabii sadece e, şey olarak değerlendir, yani sorunuzun arkasındaki o problemlerin yaşandığı belli. Hatta yani bu A B D'nin aşı üreticilerine uyarı geldi ve bu aynı zamanda da yani bir şey oluşturdular. Yani bunu da burada ifade edelim. E, herkese aşı sözü verdi. Mesela Merkel çok anlamlı bir şekilde ifade etti. E, bu, bu çok önemli e, diyor. Kendisi de zaten e, e, Merkel örneğin Almanya'da pandemi yüzyılın felaketi diyor ve bunun içinde e, Merkel pandemiyi böyle bir değerlendirdi ve tabii yıl içinde de pandemiyi kontrol almayı, altına almayı ve sonrasında üstesinden gelmeyi hedeflediklerini belirtti. Almanya Başbakanı e, Merkel belki farklı konuş, konularda, farklı siyaset, siyasi aranda da farklı düşünebilir, düşünülebilir. Ama bu konuda gerçekten Merkel'in e, açık ve samimi düşüncesi var. Yalnız bu arada belirteyim, Almanya'da yeni vaka sayısının hafif düşmesini ve yoğun bakımda tedavi gören kovid on dokuz hastalarının sayısının azalmasını da çok cesaret e, verici olarak nitelendirdi. Alınan sıkı önlemlerin de sonuç verdiğini e, belirtelim. E, sizin sorduğunuz...
Bu sıkı, özür dilerim. Ben burada bir sıkı önlemleri bir parantez açmak istiyorum.
Buyurun.
Sıkı önlemler derken e, karantina önlemleri değil bunlar. Halkın uyması gereken kurallarla ilgili galiba. E, neler bunları?
Tabii tabii kara, kara, o, bu, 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 yani bir kere nasıl Türkiye'de de aynı, aslında bütün ülkelerde, başta yani Almanya olmak üzere Avrupa Birliği'nde ve diğer ülkelerdeki karantina günlerine ilişkinde çok açık ifadeler kullanılıyor.
Kabaca bir özetler misiniz bu sıkı önlemleri? Evet.
Zaten işte bunları teker teker saymak, saymak sayabiliriz de bir sıkıntı da yok ama yani şöyle diyelim biz gerçekten ona uymak zorundasınız. Yani işte yakın mesafeniz olmayacak, işte kişilerle buluşurken bir kişi, iki kişi, işte üç kişi akraba olmayan, etmeyen, çok önemli olmayan bir şeyde bir araya gelmeme gibi çok sıkı önlemler var.
Hı hı.
Ama bu sıkı önlemlerin açık bir şekilde olması gerektiğini de kendiyle bu sıkı, sizin ifade ettiğiniz şey Aslında bu sıkı önlemler, e, hani nasıl siz Türkiye'de siz ne yapıyorsunuz mesela şimdi? Evdesiniz, dışarı çıkmıyorsunuz.
Evet, evet.
Çıkarken maskenizi takıyorsunuz. Şimdi gerçi iki, iki maske birlikte takılsın mı takılmasın tartışmaları var ama e, yani bu daha mı faydalı?
Öyle mi? Hı.
Tabii tabii faydalı olabilir mi falan diye daha iyi olur diyenler de var.
Bu mutasyondan, mutasyondan dolayı mı iki maske önerildi?
Farklı düşünenler de var. E, e, yani mutasyon da zaten evet yani ben mesela e, e, İngiltere'den bir arkadaşımızla bir program yapmıştık.
Daha bulaşıcı.
O da aynı bir şekilde ifade etmişti. E, yani öyle mutasyonun da mesela İngiltere'nin yaptığı bir yanlış falan dediler ama İngiltere doğrusunu yaptı. O dönem açıkladığı, hatta bir sürüsü İngiltere'ye yasak dedi gitmek gelmek. İşte tamam kesti, Almanya da kesti, başkaları da kesti yapılan bu açıklamadan dolayı, Johnson'ın açıklamalarından dolayı. Şimdi ama aslında doğruyu yaptılar ve bu da bir başka biçimiyle de insanlara doğru bilgi vermek lazım. Türkiye'de nasıl hani biz e, bir doğru bilgi verilmiyordu.
Hı hı.
Uzun zaman biliyorsunuz e, şey e, açıklamaları yapıldı. Türk Tabipler Birliği bu konuda açık tavır aldı. Ben şahsen kendi adıma da söyleyeyim. Türkiye'den Türk Tabipler Birliği'ne güveniyorum. Yani diğer e, açıklamalara pek güven, güvenmediğimi de açık bir şekilde ifade edeyim.
Hı hı. Orada nasıl yöneticilerle bilim adamlar arasındaki ilişki?
Çünkü şimdi bak güzel bir soru e, ve gerçekten o sorunun yanıtı şu. Siz de gazetecisiniz. E, bu işi çok e, yani uzun yıllar gazetecilik yaptınız, e, halen de yapıyorsunuz. E, şimdi bir kere Almanya'da e, insanlar, e, daha doğrusu siyaset, örneğin şimdi Almanya'da e, işte C D U, C S U Birlik Partileri ve e, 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 Sosyal Demokrat Partisi koalisyonda. İşte muhalefet partileri var.
Hı hı.
Hristiyan Demokratların karşısında, Sosyal Demokratların karşısında Yeşiller var. İşte e, özellikle F D P var. E, e, Hristiyan Demokratlardan, özellikle de bu Hür Demokratlardan var. Sol Parti var. İşte bunları biliyorsunuz. Bu arada da çok ırkçı, faşist bir parti de var.
Hı hı.
Tabii A F D, e, Almanya için Alternatif Partisi. Bu Almanya'daki bu süreçle ilgili mesela e, Merkel de dahil, e, yani mesela e, şey düşünelim, belki e, ırkçı partilerin farklı yaklaşımları var, onu biliyorum. Onlara da pek değinmek istemiyorum. Ama şunu e, faşist partilerden, partiden bahsediyorum, A F D'den. Ama şunu söyleyelim. Almanya'da mecliste herkes istediği gibi tartışıyor. Belki de kıyasıya tartışıyorlar, konuşuyorlar. Ama pandemi konusunda, yani kovid on dokuz konusunda, yani e, koronavirüs konusunda e, hiçbir şekilde siyasi irade müdahale etmiyor. Burada bir tek kurum var. Merkel de dahil inanılan bir kurum var. O da Robert Koch Enstitüsü. Robert Koch Enstitüsü'ne inanıyorlar. Yani siyasi irade kendilerini teslim etmiş durumdalar. Yani şeye, bilime, bilime teslim ediyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki yani biz bu alanı bilmeyiz. Haklı, doğru söylüyorlar. Bilim adamlarına inanıyorlar. Şimdi siz Türkiye'de bilim adamları hani hiçbir açıklama açıklama yapmıyor. Ben e, yani şeyden biliyorum. E, Ahmet Saltık'tan, Profesör Doktor Ahmet Saltık Hoca'dan biliyorum. E, zaman zaman da konuk ettiğim bir e, değerli bir e, bilim bilim insanı. İlk defa bizde de açıklamıştı yani yaptığım programda. Mesela Birleşmiş Milletler Günü'nde dünya şeye kapanmalı demişti. E, ilk kez yani bunu da diğer katıldığı kanallarda, konuşmalarda söylemişti. Bunu da size de ifade edeyim. Çok önemli bir konu. Bugün halen bunu tartışıyor insanlar.
Dünya, Birleşmiş Milletler'in kuruluş yıl dönümünde e, dünya e, e, özellikle onların girişimiyle e, karantinaya alınmalı demişti. Yani on beş gün, işte bir ay neyse bunu bilim adamlarıyla onların öncülüğünde yapalım demişti. Aslında belki
Yani şey, affedersiniz, Birleşmiş Milletler'in yaklaşımı sorun dünyayı ilgilendiren global bir sorunsa çözümü de herhalde değil mi? Global bir çözüm olmak zorunda. Sadece bir, tek bir ülkenin kurtuluşuyla olacak bir şey değil.
aynen sizin söylediğiniz gibi.
Evet.
Yani evet, mesela Merkel'in bir sözü var, aynı geminin içindeyiz.
Evet.
Yani yani biraz düşünün, tatile gidecekler bile düşünsünler. Yani altında bir bomba var o, o, uçaklara binerken bunu düşünün. Yani o kaldığınız yerde bir bombanın olduğunu düşünün diyor. Yani Merkel'in de böyle bir açıklaması var.
Hı hı.
Ama e, bu arada tabii e, bu önemli bir nokta. Bilim insanlarına inanmak. Yani şimdi e, iradeyi teslim etmişsiniz siz bilim insanlarına, Robert Koch Enstitüsü'ne teslim etmişsiniz. Şimdi Robert Koch Enstitüsü de bu konuda ne söylüyorsa aynen harfiyen uygulanıyor. Bu çok önemli bir nokta olduğunu e, düşünüyorum. Yani şimdi e, tabii bu arada e, önemli cümlelerden hani biraz belki şöyle de düşünebiliriz. Mesela e, mesela karantinayı bozan pozitif kişiler hastaneye kapatılmalı diye bir açıklama da geldi. Yani gerçekten mesela Baden eyaletlerden oluşuyor biliyorsunuz Almanya.
Evet.
E, Almanya'dan Baden-Württemberg eyaleti İçişleri Bakanı Thomas Strobel'ın bir açıklaması var. Koronavirüs taşıyan ve karantina kurallarını ihlal eden kişileri hastaneye kapatılmasını savundu. Şimdi bu kadar tartışma açık. Çünkü bir başkasına da haksız da yani karar, özellikle hastaneye kapatılmalı kapatılmamalı tartışabilirsiniz.
Evet.
Doğru bulursunuz, yanlış bulursunuz. Ama bir şey gerçek. Siz eğer hastaysanız ve sokakta dolanıyorsanız, açık bir şekilde yani dolanıyorsanız, işte maske takmıyorsanız ve sokaktaysanız, ben takmıyorum diyorsanız bir başka insanın e, özellikle sağlığını tehdit ediyorsunuz. Yani onun yaşamına müdahale ediyorsunuz.
Hı hı.
Yani yaş itibariyle altmışı geçmiş, altmış beş olmuş. Yani koronavirüse yaşa- yakalanmış bir e, yakalansa böyle bir pozisyonda bir insan, onu düşünün bir kere. Yani bir, belki de bilemiyorsunuz. Belki kurtulmayacak, belki hayatını kaybedecek.
Evet.
O zaman insanların hayatını tehlikeye atılmaması gerektiği söylüyor. Bu bir tartışma konusu. Yani elbette mesela şeyi söyleyelim. Yani evet, bu herkese mesela aşı sözü verdiğinde çok açık bir şekilde Merkel'in söylemi şu. Diyor ki yaz sonuna kadar Merkel diyor ki herkese aşı teklifi sunulmuş olacağını söylüyor. Teklif yani siz kabul et, etmeyebilirsiniz yani.
Peki. Evet, evet. Zorunlu değil. Ama işte bu da bir tartışma konusu galiba. Mesela bir sağlık çalışanı ve aşıyı reddediyor. O zaman e, Bir şekilde hastalarını da etkiliyor. Aşıya inanmayan kesim bayağı yüksek benim gördüğüm kadarıyla. Orada nasıl? Hani komplo teorileri üretiliyor mu? Aşıya karşıtlık var mı? Çünkü e, üç yüz yirmi beş kişide galiba yan etki görülmüş ama e, işte on kişi ölmüş. Fakat yapılan çalışmalarda galiba e, hastalıkları nedeniyle öldükleri belirtilmiş. Bu konuda bir şeyler söyler misiniz? Nasıl halkın aşıya güveni?
Bir kere sizin o ifade ettiğiniz hani hayatlarını kaybeden insanlarla ilgili olarak onu söyleyeyim.
Hı hı.
Bir kere doğru söylüyorsunuz. Sizin söyleminiz doğru. Yani Almanya'da da bununla ilgili aslında sonuçta yaş itibariyle ölen insanlar var. Yani bu sürüyor. Yani e, farklı e, nedenlerden dolayı, farklı hastalıklardan dolayı hayatını kaybeden insanlar var. Aşı olmuş ama ondan dolayı kaybeden insanlar var. Bu doğru. Bu kesin kanıtlanmış bir şey de değil. Yani bilim adamları da burada Almanya'da yapılan açıklamalarda da evet yani bu insanlar öldü ama bu koronavirüs aşısı nedeniyle öldü denilemez diyorlar. Bilim insanlarından diyenler de var. Ha, etki etmiş midir? Etki etmiş olabilir diye ama şöyle bir şey var. Yani ben gideceğim aşı olacağım diyor. Mesela Türkiye'de de Ahmet Saltık Hoca'nın, ben ona inanıyorum. Çünkü gerçekten bu konuda e, çok e, ciddi açıklamaları var. Açıklamanın da ötesinde bir halk sağlığı uzmanı ve gerçekten de bu işi biliyor.
Evet.
Aynı zamanda e, yani bu alanda bir e, çalışma yapmış bir insan. Hele hele onun açıklamalarına hele şöyle bakarsanız yüzde doksan beşi Türkiye'de basının e, böyle yandaş olarak nitelendiriliyor. Ben onlara inanmıyorum. Kağıt parçası da diyorum. Yani siz başında söylediniz, Milliyet'ten bahsettik.
Hı hı.
Milliyet'te elbette çalıştım ama ben Milliyet'te Milliyet yazdıysa doğrudur denilen zamanda çalıştım. Yani biz yazamayız. Biz yani şimdi illa orada çalışırken yani biz yalan haber yapamayız. Uydurma haber yapamayız. on beş tane gazetenin aynı anda on tane, on küsür tane neyse rakamı bir şey diyemeyeceğim. Yandaş medya diye ifade edilen mesela aynı manşetleri atan e, bir gazetenin, yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Almanya'da bir şey olsa, böyle bir şey olsa vallahi hemen hükümeti istifa ettirirler. Hiç öyle olmaz. Sen yani açıklama yapıyor İçişleri Bakanı, Soylu açıklama yapıyor. Diyor ki ya diyor işte işte on ikiden sonra bir anda saat olmuş bilmem kaç, on ikiden sonra yasaktır diyor. İnsanları sokağa döküyor, alışverişe gönderiyorsun.
O korkunç bir deneyimdi, evet.
Ya bunun adı, bunun bunun korkunç bir deneyim. Yani gerçekten korkunç bir deneyim. Sağlık açısından baktığınızda da korkunç bir deneyim.
Hı hı.
Ve insanların hayatlarını tehlikeye atıyorsun. Sonra istifa ediyor, geri istifası kabul edilmiyor falan. Şimdi bir hikaye anlatmaya gerek yok o noktada. Çok samimiyim ve bilerek söylüyorum bu söylediklerimi. Almanya'da böyle bir şey olamaz. Örneğin yani Almanya'da çok böyle hani eleştirmediğimiz yanları yok değil, onu söyleyelim de. Ama yani ama bu konuda vallahi Merkel'in yaptığı şey böyle herkese aşı e, teklifi yapması, aşı zirvesi. Ya bir de bir araya geldiler mesela. Bir konu olduğu zaman e, Türkiye'de siz, ben bilmiyorum, siz söylerseniz inan, yani bildiğiniz bir şey varsa söyleyin, ben de inanayım size.
Şimdi siz partiler, siyasi partiler bir araya geliyorlar mı koronavirüs konusunda? Yani hadi gelelim beraber bilmem ne diyor mu?
Asla.
Ekmek bile sattırmıyor. Büfesini kapatıyor İstanbul'da bilmem nesini. Ya satamazsın diye genel kararname yayınlıyor. Buyurun.
Televizyon programlarında bile hani eskiden, çok eskiden liderler çıkar, konuşur, birlikte tartışırlardı. Şimdi asla hiç kimse hiç kimseyle bir araya gelmiyor ve e, tartışma zemini, onlar tek başına, herkes kendi başına tartışıyor burada. Her kafadan bir ses çıkıyor ve tamamen şeye, diyaloğa kapalı bir sistem var açıkçası. Ee, evet, şimdi şey aşıya herkese teklif ediliyor. Aşıya karşı orada da belli bir oranda sanıyorum. Hani genel olarak aşı karşıtlığı var ya dünyanın birçok yerinde. Orada da sanıyorum var böyle. E, bu da tartışılıyordur. Peki nasıl baş şey yapıyor? Yani e, size haber mi geliyor aşı aşınızı olmak için şuraya başvurun diye? Nasıl bir, nasıl bir prosedür?
Evet, yaşa göre başladı zaten. İlk önce sa- sağlıkçılar vesaire bunlar aşı oldular.
Evet. Evet.
Bunlar sürüyor. Ve bu konuda da yani şu açık bir şekilde tamam izin verilebilir. Yani Strobl diyor ki yani dedik ya mesela Baden-Württemberg Eyaleti İçişleri Bakanı Thomas Strobel'in örnekle hastaneye kapatılmalı diyor mesela. Bunu karantinayı bozan pozitif kişiler.
Hı hı.
Yani şimdi haklı. Yani bir başkasına zarar veriyorsan o zaman senin özgürlüğün e, kendi adına diyorsun ama bir başkasının özgürlüğünü elinden alıyorsun. Bu da kabul edilebilecek bir şey değil.
Hı hı.
Şahsen bana da geldiği zaman ben şimdi aşı karşıtı falan olamam. Komplo teorilerine gelince valla bu komplo teorileriyle insanların pek uğraştıkları yok. Ben açık söyleyeyim. Çok bana da geliyor, atılıyor. E, yok işte şöyle oldu. Bu, bu zaman burada bir araya geldi. Şu İtalyan bilmem doktoru bunu söyledi. Bu bilmem ne.
Hı hı.
Valla ben ona inanmıyorum. İnanmıyorum demeyeyim de e, pek o tür komplo teorilerle bu işinden kurtulmanın şansı yok. Örneğin Ahmet Saltık Hoca'nın, yani biraz önce ismini söyledik, Profesör Doktor Ahmet Saltık Hoca'nın o Birleşmiş Milletler bu işi global bir, sizin de ifade ettiğiniz global bir çözüm noktasında söylediği, ben aşı zamanı geldiği zaman hiç fark etmez diyor, gider olurum diyor. Ben örneğin Çin aşısından bahsediyor, özellikle Çin aşısından bahsediliyor. E, onda gider olurum diyor. E tabii burada da öyle yani sonuçta yani yeni tartışmalar da var. Tabii bu arada e, özellikle de e, şeyden e, Rus aşısına da Merkel'in bir açıklaması var. Onlarla da görüşme yapıyorlarmış. Yani özü şu: bir hastalık var ortada, bir salgın var. Dünyayı tehdit ediyor. İşsizliğin çoğaldığı, gerçekten haksızlıkların da biraz artmış olduğu, eğitimin baltalandığı. E, Türkiye'de siz çok yakından biliyorsunuz onu. Burada da aynı şekilde. Mesela şimdi e, ben size bir şey söyleyeyim. Yani e, burada şöyle bir şey vardı. Yani e, beş yüz milyon euroluk dizüstü bilgisayar.
Hı.
Mesela Almanya'da öğretmenlere verildi. Yani bu kadar net bir şekilde Alman hükümeti uzaktan eğitimi mümkün kılmak için öğretmenlere dizüstü bilgisayar e, dağıtılması programını hayata geçirdi.
Tam bir şey soracağım size.
Buyurun.
Burada burada bilgisayarı olmadığı için işte dağlara tepe yani şeyi çekmediği, internet çekmediği için, bilgisayar olmadığı için dağlık yerler, kilometrelerce yürüyüp e, şeye ulaşmaya çalışan, bilgiye ulaşmaya çalışan öğrenciler var. Orada öyle bir şey var mı? Yani böyle bir sıkıntı yaşanıyor.
Yok.
Ama orada da mesela Türkler var bayağı çok falan. Onlarla ilgili herhangi bir sorun var mı? Oradaki Türk nüfusuyla ilgili bir sorun var mı?
Vallahi sorun demeyelim ama böyle dolandıranlar var. Özellikle bu yardımlar konusunda numara çekenler. Cami baskını bile oldu. Yani onu söyleyelim. Yani şimdi <laughs> aslında ayrıntılara girersek yani camiyi bastılar yani gitti.
Nasıl bir şey?
Bu, bu işten dolayı e, yani e, Almanya'da cami baskını gerçekleştirdiler. Yani örneğin bir, bir tane Türk yakalandı bu konuda. İsmini boş verin, işte anlamı da yok. Yani söylesek ne olur ki?
Hı hı, hı hı,
Yani gitti bilmem ne kadar e, milyon e, bilmem ne kadarlık e, dolandırma dolandırdı. Gitti farklı eyaletlerde işte şu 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 şeylerde diye başvuruyor. Yani yardım. Çünkü Almanya'da biliyorsunuz burada e, ilk başından beri çok ciddi paralar ayrıldı. yedi yüz elli milyon milyar gibi e, euro o gibi miktarlar ayrıldı ve halen de bu bununla ilgili de çalışmalar sürüyor.
hı hı.
Yeni gelişmeler de var. Halen de aynı şekilde sürdürüyorlar. Yani bu özellikle e, bunu sürdürüyorlar. E, peki böyle bir
Bayağı iyi bir paket açıkladı Almanya. Evet, yani şey için yardım paketi.
e, yani şimdi bir kişiye örneğin atıyorum dokuz bin liraydı bildiğim kadar. dokuz bin euro. Lira diyorum, kusura bakmayın, alışkanlık biraz herhalde.
Euro.
dokuz bin euroydu bir kişiye. İşte on kişiye kadar olan bir kişiye yirmi beş bin euro. İlk başlarda olan bir şey. Daha sonra işte o on kişiyi geçtikten sonra belli rakamlar. Bu rakamları kesin söylememekle olmamakla birlikte ama bu rakamlar kesin, yani ortalama rakamlar bunlar. Benim de yani Tele birin de temsilcisiyim, belki söylemedim.
Hı hı,
Ben Tele bir'de de Avrupa gündemini e, sunuyorum.
hı hı.
Bizim Namık Koçak'ın hafta sonu programında e, hafta sonları e, bana e, onun programının içerisinde Avrupa'da gelişmeleri aktarıyorum. E, e, sevgili Namık Koçak'a da bu arada <laughs> selam göndermiş olalım. E, Tele bir e, çok değerli bir arkadaşımız.
Namık benim de iyi arkadaşımdır. Evet. Hı hı,
Onun programında onu da e, şey yapıyorum. Ben ben aynı zamanda Tele birin temsilcisiyim.
hı hı.
Ee, ama şey değil. Yani şimdi bu, bu, bu çok önemli. Bu kadar para ayrılıyor ve destekleniyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Öğretmenlere beş yüz euro, beş yüz milyon euroluk dizüstü bilgisayar alıyor ve ve bunu da e, ortaya koyuyor. Parayı da veriyor. Ve, ve yürürlüğe de sok, koydular. Eyaletlerin kararlarını da tabii birlikte. Devlet memurlarına da kırk bin bilgisayar örneğin ayarladılar. Yani nerede bir eksik varsa bununla ilgili tavır alıyorlar. Şimdi burada biraz önce söyledim ama e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi en son bir gelişme bu tabii. Herkese aşı sözü verdi e, Merkel. Yani Merkel'den yaz sonuna kadar.
Tabii bu eyalet, bunlar sadece Merkel'in açıklamasının ötesinde, tabii bu bir toplantıyla Almanya eyaletlerden oluşuyor. Eyalet başbakanlarıyla bir
Neden bunu sürekli vurguluyorsunuz? Herkese aşı sözü verdi derken tabii bütün toplum aşılanacak. Aşı sözü derken yaza kadar olması sözünün.
yaza kadar, yaza kadar olma.
Ha, anladım, anladım.
Özür dilerim. Ben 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 eksik kullandım cümleyi, eksik söyledim cümleyi.
<chuckles> Estağfurullah, yok anlaşılıyor.
Ee, evet, evet, yaz sonuna kadar diyor. Herkes bitecek diyor. Bu ne demek?
İyi bir hedef, evet.
İyi bir hedef, bir önüne bir hedef koyuyor. Yani mesela hep böyle Ahmet Saltık Hoca'yı ben anıyorum buradan ama gerçekten doğru söylüyorum. Yani e, yani profesör, yani değerli e, bilim insanı açık kaç kez söyledi ya. Dedi ki kardeşim yapabileceğiniz şey budur dedi. Doğru değil dedi. Rakamları söyledi. Bilmem neyi söyledi. Doğruları söyleyeni birden bir bakıyorsunuz bir de içeri alıyorlar. Bir de yani mesela Ali sanıyorum yarın Doktor Ali Karakoç ile Ankara Türk Tabipler Birliği ile de birlikte olacağız. Örneğin o da örneğin sağlık emekçileri yola hakları için, özlük hakları için çıktılar. Ankara'da gözaltına alındılar. Yani ondan sonra da serbest bıraktılar biliyorsunuz. Şimdi orada onu yaşayacaksınız. E burada valla yani inanın böyle bir şey yok. Yani en azından
Ama hala oradan Türk vatandaşlarından e, ülkeme, ülkem en iyisi, en iyi e, orada yapılıyor her şey diyenler var. Ama ülke, ülkesine davet ettiğimizde de gelmiyorlar galiba, değil mi?
yani,
Öyle bir şey var.
yani doğru <laughs> söylüyorsunuz. Çok önemli bir cümle. Yani şimdi ya ben e, dün bir şey bir, bir programda beni bir arkadaşımız aramıştı da orada da onu söylemiştim. Ya mesela şöyle deniyor ya. Türkiye sizinle gurur duyuyor sloganı vardır biliyorsunuz. Böyle hani atılır işte.
Hı hı.
Yani bu doğal diyebilir. Keşke bunu her zaman söyleyebilsek. Vallahi ben burada Türkiye sizinle rezil oluyor sloganları da duydum, dinledim. Bu çok önemli bir cümle, şey olduğunu düşünüyorum. Türkiye sizinle rezil oluyor. Gerçekten bilgi vermeyen, gerçeği saklayan, ondan sonra hastalığı teşhis... Öyle ya, bir doktorsanız, ben doktor değilim. En fazla ne diyebilirim? Derim ki git şu eczaneden bir aspirin al, başının ağrısı geçebilir. Bu da doğal olarak genel bilgi, bilgi kültür, kültürünüzden gelen bir şeydir.
Hı.
Ama doktor olmadan siz her şeyi bilebilir misiniz? Avukat olabilir misiniz? Yani avukat, avukatım diyebilir misiniz?
Evet.
Ama Türkiye'de sağlıkçılar, işte Almanya'da da farkı orada. Yani şimdi Almanya'da bilim adamına inanıyor. Siyasi irade, irade götürmüş, teslim etmiş. Yani siyasi irade kendisini teslim etmiş. Bilim adamı ne derse onu yapıyor. Yani demiyor ki, yani yok kardeşim sen bunu ettin, söyleme, açıklama, yalan söyle. Yok, kendi rakamlarını açıkladığı rakamlarla yalanladılar Türkiye'de. Şimdi buradakiyle karşılaştırma yaparken burada kötüleme mantığı yok bende. Açık açık söyleyeyim. Ben ülkemi çok seviyorum.
Hı hı.
Her ülke kendi çıkarını savunur. Ben de ülkemin çıkarlarını savunurum.
Tabii, tabii ki.
Ama doğruya da doğru demek lazım. Yani diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için. Size kolay gelsin. Siz de yoğun bir gündeminiz var galiba anladığım kadarıyla. Ee, çok sevindim Recai Bey. Teşekkür ederim.
Ben de ben de çok sevindim Asuman Aydın söylediklerinize, böyle beni aradınız. Ben de elimden geldiği ölçüde dilim döndüğünce söylemeye çalıştım. Ciddi bir iş yapıyorsunuz, önemli bir iş yapıyorsunuz.
Sağ olun.
İnsanları bilgilendiriyorsunuz. Ben de size kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.